Merhaba arkadaşlar. Ocak ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Ocak ayı genel açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımızın Ocak ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi şunları sırasıyla bir alalım. Belirleyici enerjimiz, dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkularınız, yapmanız gereken en akıllıca eylem, şu tek başına çıkan varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Aynen. Lütfen gidip genel açılımınızı da izleyin. Orada ne tür potansiyellere sahip olduğunuzu görmenizi istiyorum. Zen açılımlarda belirli alanlara güçlü ışık tutulur, farkındalık kazanırız. Dolayısıyla yaşamımızı yönetme ve mucizelere açılma aşamasında zen açılımların kutsallığı bu anlamda güçlüdür, özeldir. Şimdi siz benimle kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa sizler için tasarlamış olduğum 3 ayrı deste var. Üçünün de tanıtım videoları kanalımın video arşivinde oynatma listelerinde mevcut. Alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor ve bu destelerden destek istiyor olacağım. Bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ocak ayı dönüşüm kartı enerjisini. İki tane ise iki tane bırakmayalım. Çünkü takıldı elime. Aldım, kabul ettim. Bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ocak ayı frekansını yükselt enerji kartını aldım, kabul ettim. Ve bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rakamların büyüsü enerji kartını da, bu da iki tane gelmek istedi. Peki gelsin. Aldım, kabul ettim. Şimdi odaklanmanız gereken temel enerji. Kaygılı hissediyor olma ihtimaliniz var burada. Geleceği biraz sisli puslu görmek. Gelecekle ilgili sanrılar, illüzyonlar, korkular, fobiler üretmek, varsayımlarda, yüksek varsayımlarda sürüklenmek. Bunlara dikkat edin. Oldu mu şimdi? Çünkü burası size diyor ki zaten sizi kendi alanınıza doğru çağırıyor bu kart. Buradan sonra güneş var. Kendi alanınıza iradeyle yerleşmeden önce bir teslimiyete geçin. Yani korkunun, illüzyonların filan sizi yönetmesine izin vermeyin.
Akış ve teslimiyet içerisinde ilahi olanın sizin için harika planları olduğuna, onun zamanlamasına ve gücüne itimatla sezgilerinizi, içgüdülerinizi takip ederek ışığa, güneşe, her şeyin sıcacık olduğu, parlak olduğu, aydınlık olduğu, belirgin olduğu döngüye doğru hareket halinde olmanız gerekiyor. Yani hem teslimiyet, o teslimiyetle birlikte akış ve güneşe doğru, ışığa doğru ilerleyiş. Başarı, içsel huzur, özgürlük, zafer, mutluluk, bütün bunlar sizin doğuştan gelen hakkınız. Şu an bir şeyler belirsizlik içeriyor olabilir. Sezgisel bilişinizle, içinizdeki GPS'le güneşe doğru ilerleyebilirsiniz. Ama biz paniklediğimizde, düşünsenize bir suyun içinde eğer paniklerseniz eyvah boğuluyorum, boğulacak mıyım diye boğulma ihtimaliniz artar. Ama kendinizi akışa bıraktığınızda suyun kaldırıcı gücüyle zaten akıntıyla ilerleyebilirsiniz. Metafor olarak konuşuyorum burada. Şimdi burada ne var dirençleriniz kısmında? İradeyi aç aç, bireysel irade, eylem, girişimcilik, iddialı planlar, iddialı kararlar, iddialı eylemlerle ilgili dirençlisiniz. Şimdi genel açılımınızda nasıl bir iradeyle açığa çıkabilecek olduğunuzu gördük. Ama bu iradeye direnç gösterirseniz olduğunuz yerde kalırsınız arkadaşlar. Nedir? Atalet mi var? Cesaretsizlik mi var? Özgüven eksikliği mi var? Kararsızlık mı var? Yön kaybı mı yaşıyorsunuz? Duygusal kalabalıklık mı var? Hepsini silip süpürmeniz gerekecek alandan. Bu çok önemli bir direnç. Yani sizi iradeyle ileriye doğru gitmekten alıkoyan bir direnç var burada. Ama zamanı gelmiş, güneşe doğru ilerleme zamanı gelmiş. Artık karanlıkta, gölgede, sisli puslu bir illüzyon alanında savrulmaya son. Burada ne var? Sükunet, affedin, içsel sorumluluk seviyeniz. Sabırla bir şeyler inşa etmek gerekiyor belli ki. Sabırla, istikrarla ne tür tohumlar belirleyerek, sevgi dolu amaç ve hizmet içeren tohumlar belirleyerek onları besleyip büyütmeniz gerekiyorsa, bunun için alan açacaksınız. Önce o tohumlar belirlenecek. Ondan sonra artık arkadaşlar bakın genel açılımınızda da bu konuda çok güzel bir alan vardı. Bir sürü konuştuk. Ürün, hizmet, hedef, amaç olabilir, yetenek olabilir, proje olabilir, oluş biçiminiz olabilir, manevi, ruhani gücünüz, kişisel gelişiminiz, yetenekleriniz neyse nedir. Hepimiz için değişir ve bir tek konu olması, bir tek alan olması gerekmez. Pek çok tohum belirleyebilirsiniz. Burada önemli olan bu tohumları besleyip büyütmek için gereken umut, emek, çaba, adanmışlık ve sabrı göstermek sizin içsel sorumluluk seviyeniz ve dahi bazıları için o tohumları belirleyip ekmekle başlayacak tabii ki. Çünkü bazıları o tohumları belirlemedi bile. Bazıları tohumun ne olduğunu biliyor ama karanlıkta, dolapta tutup çürütüyor. Dikkat!
Artık çıkaracaksınız o tohumları ve genel açılımınızda da vardı, bir bahçeniz var. O bahçeyi siz lüzumsuz işte ayrık otlarını, zararlı otları temizleyip yeni taze bir tohumları ekerek bakımını yapacak olan orada da vardı. Bu kartı da gördük orada. Şimdi bakın arkadaşlar, ben alanınıza sahip çıkın. Kendinizi, enerjinizi koruma altına alın. İlla alan ihlali olması gerekmez burada. Bazıları haklarınız suistimal ediliyordur, pasif agresif saldırı vardır, işte kişiliğinize, karakterinize, özünüze saldıran insanlar vardır ya da sizi sömürmeye çalışan insanlar vardır. O tabii ki alanınızı onlara karşı da koruyun. Hayır diyeceksiniz. Herkes için her zaman ulaşılır olmuyoruz. Hayır diyoruz. Zamanında akıcı bir biçimde, sağlıklı bir üslupla bastırmadan ifadeyi durduruyoruz insanları. Ama aynı zamanda burada şu var: kendi enerjinizi, otantik benlikle alakalı enerji alanınızı, yani anlamlarınız, değerleriniz, motivasyonlarınız, hevesleriniz, amacınız, misyonunuz, işte arzularınız, istekleriniz, kişiliğiniz, karakteriniz, özünüz, bunlar sizin yakıtlarınız. Şimdi bir süredir zorlu bir döngüden geçiyor olduğunuzu gördük. Biraz karanlıkta ve sarsıntılı hissediyor olduğunuzu zaten gördük. Ancak yani inşa, adım, eylem, ışık, yaratım buradan açığa çıkacak. <clears throat> Ben alanımızdan bütün yaratıcı tezahür enerjilerimizi bu hazineyle, bu yakıtla başlatırız, tesis ederiz. O yüzden buraya sahip çıkın, odaklanın. Belki bir süredir kendi anlamlarınızdan, değerlerinizden, misyonunuzdan, amacınızdan uzaklaştınız, sürükleniyorsunuz kuru yaprak gibi. Yani bunlara yani bariz bir odaklanma görüyoruz burada, değil mi? Ve enerjinin korunma hali. Gereklilik bu, sizin sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Ve zaten buradaki direnci ancak buradaki odaklanma ve merkezlenmeyle kırarsınız. Buralara güzelce sevgiyle ve tutkuyla sahip çıkarsınız. Burada o zaman işte iddialı adımlar, iddialı planlar, iddialı kararlar devreye girecek. İradeyle ilerleyeceksiniz. Korkularınız bölümünde şimdi arkadaşlar biraz kendinizi yalnız hissediyor olabilir bazılarınız. Değişik açılardan bakalım buraya. Yani ya da yalnız kalma kaygınız vardır. Ya da böyle çok karanlıkta tek başıma kaldım. Acaba hayatta böyle karanlıkta tek başıma, yani ışığımı yayamadığım, ışığımı paylaşamadığım böyle bir oluşta sıkışıp kalacak mıyım? Yani hayatın içinde belki etrafınızda insanlar olsa da kalabalığın içinde yalnız hisseder ya bireyler. Yani toplumdan tecrit, kolektifinizden tecrit, ruh ailenizden, ruh kabilenizden, o uyum ve ahenkten tecrit edilmiş hissediyor olabilirsiniz ve burada sıkışma kaygınız olabilir. Ben insanlarla bir bütün olduğum, capcanlı bir hayat yaşayamayacak mıyım?
Bazıları ise içindeki cevapları bulamama kaygısı yaşıyordur. Ben bilgelikle içimdeki kalbin bilgeliğiyle buluşamayacak mıyım? Kalbimin bilgeliğinden gelen rehberliği duysam da onu takip edemediğim bir oluş mu deneyimleyeceğim sürekli? Çünkü burası kalbin bilgeliği, kabul edelim. Yani kalbin bilgeliğinden ayrı düşme korkusu, kaygısı ya da bazı döngüleri kapatamama kaygısı var bazılarınızın. Yeni döngün başlatılamama kaygısı, yeni döngünün hani böyle hareketlilik, canlılık, olasılıklar, yeniliklerle dolu bir döngü başlamayacak mı hiç? Ben bir sarmalın içinde takılıp kalacak mıyım? Kapanışları hiç yapamayacak mıyım? Manasızdır. Bu adımları birer birer takip ettiğinizde bu korkunun boşuna olduğunu görürsünüz. Herhangi bir kategoride bütün yelpazesiyle açıkladığımı düşünüyorum. Yapmanız gereken en akıllıca eylem depresif duygulara son. Kayba odaklı bir duygusal varoluşa son. İşte giden günlerim oldu, şu da elimden avcumdan kaydı, şunu da başaramadım, bunu da kaybettim, bunu da beceremedim filana odaklı bir duygusal varoluş sizi oluşta yaşamın nimetlerinden ve bolluk bereketten koparıyor. Şerdeki hayrı görün. Bir şeyler kayıp gitmiş olabilir, bir şeyler başarısız olmuş olabilir, hayal kırıklıkları olmuş olabilir. Depresif ağdalı duygular, bezginlik, motivasyonsuzluk, keyifsizlik, bunlardan özgürleşme zamanı. 5, bakın özgürlük ve disiplin. 5'ler kaotiktir. Duygusal düze çıkış gerekecek burada. Genel açılımınızda da gördük duygusal anlamda düze çıkış enerjisini. Yani 6'yı gördük. Siz dengeleyeceksiniz duygularınızı, siz yöneteceksiniz. Burada ne var? Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Canlar, üretkenlik, doğurganlık, yaratıcılık. Yeteneklerinize odaklanma zamanı geldi. Tohumlar belirlenecek. Tekrar titiz, organize, sağlıklı bir titizlik, sağlıklı bir organize tutumla. Şifa dolu tohumlar belirleyeceksiniz burada. Belli ki yetenekleriniz var. Ya açığa çıkmayı bekleyen yetenekler var, ya hali hazırda bir takım yetenekleriniz var, ya çoklu yeteneklerle açığa çıkacaksınız bir alanda. Çünkü burası 3 söz konusu olduğunda ya ifade güçlenir. Tomurcuklanma var burada. Bir dünyaya gebesiniz burada. Ama varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi burası sizin. Yani belli ki burayla daha ilgili uyanmanız gerekiyor. Burayla ilgili irade, uyanıklık, içsel sorumluluk seviyesi geliştirmeniz gerekiyor. Burayla ilgili ateşi içinizdeki hazineyle, yakıtla tetiklemeniz gerekiyor. Bolluk bereket, çok güçlü bir bolluk bereket kartıdır burası. Her kim olursanız olun, dişil enerjiyle bir annenin bebeğini karnında besleyip büyütüşü gibi yeteneklerinizi besleyip büyüteceksiniz burada. Ve hatta kucağınıza aldıktan sonra da büyüteceksiniz, değil mi? İşte gelişimine katkı sağlayacaksınız vesaire vesaire. Arkadaşlar, ödülü çok büyüktür buranın ama buraya uyanmanız gerekiyor. Bir şekilde bir yol yön kaybı yaşanıyor burada.
Artık yolu raya girme zamanı, güneşe doğru ilerleme zamanı. Zaten şimdi severek ilahi yaratım seviyesine yükselmeye çağrılıyorsunuz. İlahi yaratım dediğimiz işte severek ve adanmışlıkla, aşkla, umutla inşa ettiğimiz yaratım, üretim, inşa alanlarıdır. Nedir yüreğinizi kıpır kıpır ettiren, size huzur veren, yüreğinize doygun hissettiren, sizi manen, zihnen doyuran yaratım, üretim, inşa alanı? Şimdi bunu yadsıyamayacağız. Burada artık iki ayrı kartın dışında burada da bu enerji kartıyla size bu anlatılıyor. Birilerine göre değil, bir şeylere göre değil, piyasaya göre değil, trend diye değil, plastik değil, sentetik değil. Ne yapsaydınız günün nasıl geçtiğini anlamazdınız. Bütün gün akışta olurdunuz, huzurlu ve dingin hissederdiniz. Akşam yattığınızda huzurlu hissederdiniz ve ertesi günün heyecanıyla uyurdunuz ve sabah o heyecan ve şevkle uyanırdınız. Buraya odaklanacaksınız. Bu çok önemli bir bolluk bereket alanı. Çünkü bütün bolluk bereket buradan türeyecek. Bu işle, bu yaratım, üretim, icra alanınız neyse, inşa alanınız neyse bununla ilgilenirken kaygı, vesvese, huzursuzluk filan duymazsınız. Anda aşkla, o işle yoğruluyorsunuz burada. O yetenekle, o projeyle, neyse bu. Ondan sonra gelsin doğru bağlantılar, güzel ilişkiler, deneyim çeşitliliği, doğru bilgiler, doğru tecrübeler, kese bereketi hepsi buradan türer. Kelimelere dikkat, kelimelerin birer sihir kiti olduğunu hatırlamaya çağrılıyorsunuz. Nasıl konuştuğunuza dikkat edin, ağzınızdan çıkanları kulağınız duysun. Şuurlu yaklaşın, bilinçli bir zihinle yaklaşın kendinize, gözlemleyin kendinizi. Çünkü papağan gibi tekrar ettiğimiz kelimeler gerçekliklerimize dönüşüyor. Buradan çıkamıyorum, burada sıkıştım, ben şanssız bir insanım. Bu zamanda sevdiğin şeyi yaparak nasıl para kazanacaksın ki? Kaynak yaratmak gerekiyor. Bak zaten bir sürü borç var. Böyle konuşursanız burada sıkışırsınız. Örneklemeye çalışıyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada kariyerle ilgili bir şeyler gördüğüm için ya da sevgi ve aşkla, adanmışlıkla yapacağınız ilahi yaratım seviyesine çağrıldığınızı gördüğüm için bu örnekleri veriyorum. Onun dışında kim bilir neler konuşuyorsunuz. Beceriksizim, onu da elime yüzüme bulaştırdım. İşte şunu da kaybettim. Devamlı yalnız kalıyorum. Hayatın içinde devamlı kendimi kaybolmuş buluyorum. Yön kaybı içinde buluyorum. Ben bilemem arkadaşlar burada. Buralara dikkat edeceksiniz. Çünkü ne düşünürseniz, ne konuşursanız onu düşünmeye, ne düşünürseniz onu hissetmeye ve ne hissederseniz onu olmaya evriliyorsunuz.
Oluşunuza dönüşüyor. Şunu net bir şekilde anlamanı istiyorum. Bağ kesmek tüm bağları kesmek değil de negatif bağları kesmek anlamına gelir. Seviyorsan korkma, sevdiklerinle sağlıklı bağların güçlenir. Yanı sıra sana zarar vermiş ve yaşamında istemediğin insanla bağ kesmek özgürleşmen için elzemdir. Affetmek sana zarar veren enerjiyi serbest bırakmaktır. Hak etmeyen birini yaşamına dahil etmek durumunda değilsin. Mesafeni koru. Şimdi burada bazı dostlarımızın bağlarını kesmesi gereken ilişkiler var. Orası kesinleşti. Ya da şunu da ekleyelim. Şimdi ananıza kızgınsınızdır, babanıza, kardeşinize, aile üyelerine, bir arkadaşınıza, eski eşinize vesaire. Habire içinizde onlarla kavga edip duruyorsunuzdur. Bağ kesme çalışması yapacaksınız. Bu onlarla görüşmeyeceksiniz, bağlarınızı komple keseceksiniz anlamına gelmez. Güzelce arada gidip gelen öfke, kin, kibir, bağışlayamama gibi duyguları temizlersiniz. Anlıyor, bağışlıyor, bırakıyorum seni benden, beni senden, özgürleştiriyorum dersiniz. Ve o rahatsızlık verici enerjiler çözülür, dağılır ve ilişkilerinizi de onarırsınız böylece. Ama bazı insanlarla net bir şekilde sınır belirlemeniz gerekiyordur. Herkesi göğsümüzün, yüreğimizin içine alıp göğsümüzün bağrında tepinmelerine izin veremeyiz. Bazı insanlarla hem enerjetik bağları hem fiziksel bağlarımızı kesmemiz gerekir. İkisinin arasındaki ince dengeyi bilecek bilgeliğe sahipsiniz. Sağlıklı paylaşım ve görev dağılımı ile insanlarla birlikte çok güçlü yapılar inşa edebilirsin. Katılıklardan uzak dur, esnek ol ve istikrarlı ilerle. Artık sağlıklı işbirliği, dayanışma, dengeye açılacaksınız. Esnek olacaksınız, yeniliklere açık olacaksınız, sezgilerinize itimat edeceksiniz ve istikrarla bir şeyler inşa edilecek burada. Katı alandan çıkma zamanı. İfaden güçlü ve yeteneklisin. Eleştiriye karşı hassasiyetini ehlileştir. İlham dolu parlak bir zekaya sahipsin. Bağımlılıklarından özgürleş ve lisanını ve yeteneklerini yapıcı bir yönde kullan. Şimdi arkadaşlar artık yetenekleriniz bakın 3, 35, 3, tamam mı? Yeteneklerinize odaklanacaksınız. Belli ki bazı yetenekleriniz var her birimizde olduğu gibi. Açığa çıkmayı bekleyen, hali hazırda açığa çıkmış. Bunlara odaklanın. Kendi gücünüzden bilinçaltı kaygı duymaya bir son. 3 ve 5 enerjisi birleştiğinde 8'e gider ve 3 ve 5 enerjisinin birleşiminden 8'e giden bir oluş kendi gücünden bilinçaltı korku duyar. Hayır, kendinizi sabote etmeyin. Güçlü olmak sizin için güvenli. Gücünüzü birim ve bütünün hayrına kullanmak sizin için güvenli. Gücünüzü açığa çıkarmak, sağlıklı güç, merhamet, şefkat, dayanışma, cömertlikten, dayanışmadan gelen gerçek güç, bilgi birikim, donanım, tecrübe sahibi olarak açığa çıkardığınız gerçek bir otorite sizin için güvenlidir.
Meselenin özü bu. Bağımlılıklarınızdan özgürleşin. İçsel özgürlüğü ve dışsal özgürlüğü deneyimlemenizi engelleyen bağımlılıklar nelerdir? Özgürleşin. İnanç sistemleri, davranış kalıpları, sağlıksız alışkanlıklar. Ha gayret, mükemmel bir yolculuktasınız aslında burada. Yani ulaşmanız gereken yere ulaşacağınız doğru noktadasınız aslında şu anda. Tam olarak doğru yerdesiniz. Yolu takip edin. Yolu takip edin. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.